Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Steam'de arkadaşlar nasıl e, E T S ikiyi ücretsiz indirebilirsiniz. Size bugün bunu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bir Steam'i hemen açalım. Şu Microsoft niye açık, şuradan hemen kapalım. Heh, şimdi Steam'i açalım hemen. Gördüğünüz gibi açtık. Burada e, pardon ya, bu nereye girdi ya? Mağaza öne çıkanlara geliyorsunuz. Şu mavi yere. Bakın arkadaşlar, mavi yere gelip Euro Truck Simulator iki gördüğünüz gibi on dolar. Yani on dolar da toplam e, bir yüz elli lira ediyor. yüz elli bir lira. Burada gördüğünüz gibi satın alın diyor. Ama üstte Euro Truck Simulator iki demo indirin diyor. Yani bu ne demek oluyor? Ücretsiz oluyor. Buradan gelip indirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi fotoğrafları çok güzel. Etkileyici yani. Şuralar falan olsun bak. İyi detaya gitmişler. Güzel oyun. Ee, indirebilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar. Patch falan böyle. Ee, mod da kurabilirsiniz. Ama yani orijinal oyunda e, kurabilirsiniz. Ben normal oyunda kuramadım. Ay demoda pardon. Orijinalle kuramadım ben. Orijinalle indirmedim. <laughs> Pardon, konuşmayı unuttum. Ee, orijinali indirmedim. Demoyu indirdim. Demoda kurmaya çalıştım. Olmadı. Ee, siz yani deneyebilirsiniz isterseniz. Kurabilirsiniz de belki yani. Ha, kurabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ee, öbür videoda yirmi like gelirse eğer bu videoya, öbür videoda ise Euro Truck Simulator iki demoyu indirip test edeceğiz arkadaşlar. Ee, benden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere ve bay bay.